Türk tarihine, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, Türk büyüklerine ve medeniyetimize sahip çıkmanızı bekliyoruz. Birincisi bu. İkincisi, bunu yaparken bilim ve teknolojiyi, inovasyonu, son dönemde de dijital çağı yakalamak, yapay zeka dahil dünyada bilim ve teknolojide en önde olmak istiyoruz. Ama bunları yaparken sadece ve sadece insanları yaşatmak için yapmanızı bekliyoruz. Sadece ve sadece yaşatmak için, gözyaşı silmek için, hak ve hukuku tesis etmek için yapacaksınız bunları ve sizlere biz bunun için yatırım yapıyoruz ve bunun için size güveniyoruz. Dolayısıyla bir işi neden, niçin yaptığınız sorularınızı her daim sormaya devam edeceğiz. Beklentimiz bu. Sizlerin gözlerine baktığımda bu ülke sevdasını görüyorum. Vatana, millete bağlılığınızı görüyorum. Medeniyet, medeniyet değerlerimizle buluştuğunuzu görüyorum. Ee, o yüzden sizlerden beklentimiz medeniyetinize asla sırtınızı dönmeyin. Bu ülkeyi kalkındırın, güçlendirin, sizlere inanıyoruz. Yine sevgili burada gençlerimiz İmam Hatip Festivali değil mi? Oraya katıldınız, orada dereceler elde ettiniz. Sizleri de gönülden tebrik ediyorum. Ee, ve arzu ettik ki böyle e, grup grup alalım. Çünkü çok sayıda gencimiz biliyorsunuz dereceye girdi. Daha önce biliyorsunuz TÜBİTAK e, olimpiyatlarında dereceye giren çok sayıda öğrencimizle, gencimizle buluştuk. Bugün de sizlerle buluştuk. Hepiniz gönülden tebrik ediyorum, kutluyorum. Ayrıca Cumhuriyet Bayramımızı da içtenlikle kutluyorum.
Yani öncelikle merhaba. Ee, adım Ahmet Aktaş. Ee, arkadaşımın da dediği gibi biz de Endüstriyel Robotik Kol kategorisinde Türkiye birincisi olduk.
Yapmış olduğumuz proje sayesinde hem gıda israfını önlemiş oluyoruz hem de kedi ve köpeklerin karnını doyurmuş oluyoruz.